Easy Game herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft bir C T F oynuyoruz. Hemen şu kapıda devam edelim. Arkadaşlar ben de ilk defa oynuyorum diyemem. Ee, ikinci oynayışım arkadaşlar. Nasıl e, oynanıyor derseniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane e, kulübe var. Bayraklarımız var orada. Turuncu ve siyah. Pembe mi bilmiyorum onu. Görm hatırlamıyorum. Arkadaşlar o e, karşı takımın bir kırmızı bir de mavi takım var. Karşı takım eğer oraya gelirse e, kaybediyorsunuz. Yani oraya, oraya onları ele geçiriyor. Eğer siz onların yanına giderseniz yani bayrakların yanına onlar kazanıyor. Gördüğüne göre geliyorlar buraya doğru. Bizim de orayı ko- korumamız gerekiyor. Evet, on, aha düşmemiş. Evet arkadaşlar. Red, gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı takım bizim bir bayrağımızı almış. Bu bayrak galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi ben onları bayrağı almaya çalışacağım ama bir başta şuraya böyle bir şey örelim. Evet arkadaşlar şöyle bir yer örelim. İki tane katlı çünkü buradan çıkıp geliyorlar. Veya da üç kat olsun, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Bitti arkadaşlar. Boş ver, boş verelim onları. Onlar zaten arkadaşlar oraya geç, ele geçirmiş. Biz de oraya, aha, oradan hiç gitmeyelim bence. Arkadaşlar bir de o bayrakların o olduğu yerde diamond setler var. Bak mesela ben gidip şimdi alayım o diamond setlerden bir tane. Gözüyor arkadaşlar. Düşecek şimdi bir tanesi. Alma lan hepsini. Aldı hepsini mesela. İçeride var arkadaşlar ama. Ama arkadaşlar içeri giremiyoruz. Sadece koruyabiliyoruz orayı. Ben de niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım. Giymiş lan birazcık ya. Hepsini giymiş arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ee, kısa bir video olacak. Tanıtım videosu gibi olacak aynı. Düştüm arkadaşlar. Ama resmen deyince yine aynı yerden doğuyorsunuz. Buradan arkadaşlar. Keşke Diamond setlerden bir tane alabilecek. O adam kendisi kim Diamond mı yapmış anlamadım ben de. Arkadaşlar burada benim takımım şu anda çok akıllı ama orada biri var.
Evet arkadaşlar aldım onu. Demir bloğu varmış. Arkadaşlar yapamıyoruz. Ben de niye yapamadığımızı anlamadım. Bir de arkadaşlar burada bak arkadaşlar biz bir e, şeyi ele geçirdik. Orada bir yer var. Benim takımdan kişiler burada. Hemen ben karşı geçeyim. Bir el... Koşun lan, durdurun şunu. Onlar durdursun onu. Ben de şuradan buraya koy, koruyayım. Ya bu geliyor lan. Evet arkadaşlar öldürdüm. Hatta o çocukla beraber öldürdük. Orada biri var, hemen koşalım onu alalım. Öldü galiba, evet arkadaşlar ölmüş. Arkadaşlar gördüğünüze göre burada da e, öldürdüğünüz kişi sayısı da yazıyor galiba. Ben de anlamadım onu. Hayır arkadaşlar e, kazandığınız yani kimlerin hangi bayrakları kazandığı gösteriyor orada. Bu altmış dört tane odun nereye geldi bana? Düşüreceğim yine. Az daha almayı mı diyordum arkadaşlar. Evet şuraya o oralara başka biraz daha ölmemiz gerekiyor şey. Çünkü koyup kaçıyorlar hemen oradan. Bunlar da bu arada çok akıllıymış bizimkiler. Çok değişik şeyler yapıyorlar. Üstten geçme falan ama biz düştük. Evet şuradan hemen çıkalım. Var ya süper ya. Ben ama buradan buraya geçmeye olmasın. Arkadaşlar ben e, onlarla geçmek zor olduğu için o karşı tarafa böyle yanımıza bir kişi gelmesi gerekiyor. Genelde burada da İngilizler falan oynadığı için şuraya bir tane daha koyalım. Şöyle çıkalım. Onun için çok fazla Türk olmuyor. Geçen gün bir tane karşılaştım. Onunla beraber oynadık. Bu da bir, e, bir de çok kişi olduğu için atıyor bu ara sıra. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar buraya çok akıllıca yapmışlar ve düşecek. Az daha düşüyordum ve düştüm. Hep düşüyorum arkadaşlar aşağıya. Evet arkadaşlar. Bir kere daha sonra kapatacağım video arkadaşlar. Kısa olsun çünkü. Hemen şuna onlar yanına gideyim. Şöyle. Yine düştüm ya. Hala uyuz oldum. Şunu saldıralım hemen. Ama kimseyi görmedin mi sanıyorsun ha? Aha vallahi ben saldırın lan şuna. Oraya kırmızı ele geçirmiş ha bildiğimiz. Şuradan bir tane çocuk geliyor. Onu almamız gerekiyor hemen. Oğlum çıksana önümden ya.
Evet arkadaşlar bak bu bize ee, şey verdi. Çünkü buraya girebiliyorsak buraya bize şey veriyorlar. Oha bize nasıl vurdular? Gel lan buraya. Allah aşkına. Gel lan buraya dedim, öldüm ya. O kim lan? Evet arkadaşlar. Bir el daha oynayalım sizin için. Bu sefer karşıya gideceğim. Arkadaşlar öldükçe bir daha oynasınız geliyor. Zaten hemen gelir diğer video arkadaşlar. Çünkü kısa video olacağı için hemen diğeri gelir. Şuradan geçelim, orada kimse yoksa. Evet arkadaşlar orada kimse görünmüyor. Hayır görünüyor. Şimdi görünüyor işte. Biri var. Bunu alırız şu an o zaman. Mavi mi bilmiyorum. Mavi. Kırmızı olsa üzerine kırmızı olur. Arkadaşlar bu arada aşağıdan da gelebiliyorlar. Kırmızı mı? Ama vallahi kırmızıymış. Öldür öldür öldür. Evet arkadaşlar şuraya bir tane böyle yer yapacağım. Burada biz buraya çok iyi yer yaptık. Ben buraya bir tane yer koyacağım şuradan çıkmak için. Hemen kaçarken buraya gelirim. Evet arkadaşlar ben galiba kazan kazanmadım. Şuradan hemen Diamond set olması gerekiyor arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar nerede olduğunu hatırladım. Şurada olacak. Dediğim gibi buradaymış. Diamond set derken arkadaşlar tek şey veriyorlar. Hemen şunu kapatalım burayı. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Herkes görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.